Merhaba. Programımıza katıldığınız için teşekkürler. İsminizi öğrenebilir miyim?
Rica ederim. Tabii ki de. Benim adım Çağlar. Kilom 180. Tam olarak 181 kiloyum. Kişisel aktivitelerim çok fazla vardı eskiden. Belki şu an yok. E-spora odaklanıyorum. Ama artık onu da yapacak gibi durmuyorum çünkü kilo 181. Artık elimi bile oynatamıyorum. Yemeğimi kendi odamda yemeye başladım. Eskiden çok güzel bir hayatım vardı. Ama artık o da yok. Ailemle vakit geçiremiyorum.
Peki,
Artık Valorant hayatım olmuş.
Çağlar Bey, kaç yıldır Valorant oynuyorsunuz?
Tabii ki de 11 yıldır oynuyorum. Hayatımın koskoca 11 yılı bu oyun için gitti.
Peki bu 11 yılı Valorant harcadığınız için pişman mısınız?
Tabii ki de pişman olabilirim. Evet, bu durumda pişmanım fakat olmayanları da olabilir.
Peki,
Valorant hayatımı çok kötü bozdu. Artık adamlar bana one tap attığında kafayı yiyorum. Bunun yüzünden 10 tane monitör parçaladım. Artık kıracak bir şey arıyorum. Ailem bana
yani buradan Valorant'ın size maddi açıdan zarar verdiğini anlayabilir miyiz?
hem maddi hem manevi. Hiçbir açıklaması yok.
Peki aile ilişkileriniz nasıl gidiyor?
Odamdan çıkmak için bana paspas getiriyor. <laughs>
Peki Çağlar Bey, aileyle ilişkileriniz nasıl gidiyor? Aranız iyi mi?
Aramızın çok iyi olduğu söylenemez fakat ailem beni çok seviyordu. Eskiden de o. Artık çok şişko birisiyim. Hiç odamdan çıkmıyorum. Valorant dışında başka bir oyun oynayamıyorum. Odamdan çıkmaları için bana her türlü şey yapıyorlar. Bazen beni çok sevdiklerini düşünüyorum. Böyle de. Fakat artık ben obezin tekiyim. Ha, sosyal hayatım.
Peki eski hayatınıza dönmek ister misiniz?
Tabii ki de isterim. Eskiden çok iyi birisiydim. Size söylemiştim. Her gördüğüm kişiye yardım yapıyordum. Şimdi önümde gördüğüm kişiye küfür ediyorum. Ama içimden. Bir kere bunu dıştan yapmıştım.
Ha,
Dayak yemiştim.
anladım. Çağlar Bey, şu anki görüntünüz hakkında bir bilgimiz olması için bize bir fotoğrafınızı gösterebilir misiniz?
Tabii ki de gösterebilirim. Bunu sizin geleceğinizi bildiğim için daha dün çekmiştim. Fakat bunu atmam için dalga geçmezsiniz değil mi? İnsanlar çok dalga geçiyor.
Hayır, kesinlikle.
Tamam. Atıyorum. Bilgisayarım da biraz yavaşlamaya başladı.
Kendisini 20 yıldır kullanıyorum. Attım.
Çağlar Bey, durumunuz çok vahim görünüyor. Çağlar Bey, eski halinizle ilgili bir fikrimizin olması için bize bir fotoğraf gönderebilir misiniz geçmişte çekilmiş?
Tabii ki de. Bu görüntü 12 seneye önce çekilmişti. Hemen atıyorum. Attım beyefendi.
Çağlar Bey, eski formunuza kavuşmak ister misiniz?
Tabii ki de isterim.
O zaman 3 aylık 199 TL olan Süper Ultra Mega Alfa zayıflama formülümüze katılmanızı tavsiye ederim.
Tamam, alacağım.
Tamamdır.
Listeye
Çağlar Bey, yeniden birlikteyiz.
Ah.
Tam tamına 8 ay geçti. 8 aydır Valorant oynamıyorsunuz. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Ya çok iyi hissediyorum. Artık hayatım düzene girdi dostum. Artık çok iyi bir mesleğim var. Ailemle durumum çok iyi. Mesleğimi mi soruyorsunuz?
Evet.
Ben bir öğretmenim. Beden eğitimi öğretmeni. Artık eski hayatımdan bir eser kalmadı.
Peki, yeniden Valorant'a başlamayı düşünüyor musunuz?
<chuckles> Oyunu kimler oynuyor ya? Cidden oynayanınız var mı öyle? Oyun oynayacak kadar aşağılık bir herif misiniz? Bilgisayara vurduğum günler artık geride kaldı. O bilgisayarın daha fazlasını alabiliyorum artık. <chuckles>
Peki Çağlar Bey, ileride Survival'a katılmayı düşünüyor musunuz?
Ah. Survival bana, ben onlara katılmayacağım. Onlar bana katılacak.
Peki, ileride
Ah. Evet.
Valorant oynayanlar için Valorant'ı bırakmaları hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Girme oyuna, gelir aklına. Bilgisayara vurursun la, kırılır sana. Benim hayatım gibi olmayın çöp gibi. Şiirimi söylemek isterim.
Peki bu şiiri kim yazdı?
Ben yazdım.
Çok havalıymış.
Tabii ki de.
Çağlar Bey, peki 8 ayın ardından nasıl göründüğünüzü bize bildirebilir misiniz?
Tabii ki de. Şunu da söyleyeyim, yeni bilgisayar aldım. 4090 RTX. Süper. Hemen atayım bir ekle. Ama emin misiniz? Bak kaslarım çok fazla.
Olabilir, önemli değil.
Çok, çok olabilirsiniz. Piu.
Evet sayın seyirciler, sayın izleyenler. Valorant'ı bıraktıktan sonra Çağlar Bey'in değişimini gördünüz. Siz siz olun, Valorant oynamayın, oynattırmayın.
Ah. Ah.
Röportajımıza katıldığınız için teşekkürler Çağlar Bey.
Rica ederim.